Sertan ileriye alıver <laughs> istersen. Otur kusurunu al. Burayı şimdi bayrak Okay. halkına akut olarak bir destek daha vermek istedik. Belediyenin çok güzel bir etkinliğinde. Gördüğünüz bu mis gibi manzaraya hiç yakışmayan çok çöplerimiz vardı. Maalesef insan eliyle yapılmış çöplerdi. yine. İp teknikleriyle inmek zorunda kaldık. Herkes e, elindekileri çok kolay atmakla beraber atıldığı kadar kolay toplanmıyor bunlar. Belediye değerli katkı ve böyle bir faaliyet hazırladığı için teşekkür ediyoruz. Her gezden ricamız, inanın göründüğü kadar kolay toplanmıyor. Akaya, ee, bu biraz da daha bilinçli davranalım. Bugünkü yaptığımız şey etkinlikten sonra de kendi de kendime düşündüm aslında burada sorulacak iki tane de. soru var. Buraya gelen misafirlerimize ve Bodrum halkına. Şunu sormak evet. istiyorum, birinci soru bu. Bu manzarayı bir izlemek istersiniz ben yerim, abim, abim, abim. Yoksa bu manzara i̇ki, iki hafta. İki hafta.